Champions Phantom'lu iki bin V P'li hesabı bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Evet, şimdi random hesaba giriş yaptım. Şu anda aşırı heyecanlıyım. Bakalım aldığımız random hesaptan neler çıkacak. Çok merak ediyorum ve direkt koleksiyona basıyorum. Tabii ki de koleksiyona girdiğimiz zaman her şey rastgele arkadaşlar. Ekip arkadaşlarım tarafından ayarlandı. Bakalım neler çıkacak. Ben de heyecanlıyım sizin gibi. O yüzden videoyu beğenmeyi unutma. Şimdi klasiğe geliyorum. Bakalım klasikten ne çıkacak. Ben buradan bir yitik klasik veya deli pop istiyorum. Bastım. Bir adet asil klasik çıktı ve iki tane rengi açılmış. Bu rengini kullanıyorum. Evet, short'tan ne bekliyorsunuz?
Oni bekliyorum ben.
Kaos.
Bir tane Kaos geldi, bir tane Oni geldi. Ben de arkadaşlar ne bekliyorum? Araxis'i bekliyorum ve direkt bastım. Oni var ve Araxis de bulunuyor içinde. Ben ne oğlum burada? Hızlı bir örümcek şort. Kıvırmış şortiyi. Gel bakalım buraya. Bugün de tabii ki arkadaşlar Araxis'in bu rengini kullanacağım. Şimdi Frenzy'de kesinlikle bu hesaba bir tane ejder istiyorum. Her şey böyle yükseltilebilir olsun istiyorum. Deli Pop çıktı. Olsun, bu rengini kullanalım. Hiç yoktan iyidir. Default'la çıkabilirdi. Sizce Ghost'tan ne çıkar?
Yitik Ghost.
Senin Ghost'un var oğlum.
Yağmacı Ghost.
Fatih Ghost, Gaia Ghost ve Yağmacı çıktı. Acaba hangisini kullansam bugün? Tabii ki de arkadaşlar gelip buradan varsa zaten bunu kullanacaksın. Şerif'ten beklentim, tek istediğim şey sadece arkadaşlar protokol şerif. Başka hiçbir şey istemiyorum. Direkt basıyorum. Bakalım ne gelecek. Anomali geldi, bu geldi ve de bu geldi. Şu anda hesapta bir tane de hücreli kuru görebiliyorum. Ayrıca her zaman olduğu gibi bu hesabı aranızdan bir arkadaşıma hediye ediyorum. Arkadaşlar Stinger'dan çok bir beklentim yok. O yüzden direkt açıyorum. Fatih, Stinger, Kaos. Keşke beklentim olsaydı. Bulldog'dan sizce ne çıkar? Doğru tahmin edene bin dört yüz elli V P şu an.
Deli Pop vardır ya.
Ben de diyorum ki arkadaşlar Spectrum vardır ve direkt basıyorum. Evet, bin dört yüz elli V P'yi hiç kimse alamadı. E, Marshall'dan ne çıkabilir ki en fazla? Tarz Marshall ve bir de Fatih Marshall kaplamayı da kullanıyorum. Şimdi geldik yavaş yavaş bizim için en önemli olanlarına arkadaşlar. Şu andan itibaren her şeyimiz böyle yukarı aşağı yükseltilebilir. Tek istediğim anomali. Başka bir şey gerek yok. Hemen basıyorum. Ne istediğim şeyler çıkmıyor benim şu an bura. Guardian'de kesinlikle asil Guardian. Lütfen. Lütfen bana asili ver direkt. Yağmacı Guardian ve yine bu karşıma çıkıyor Tarz Guardian. Operatörden beklentiniz ne? İyon mu? Yağmacı mı? Ejder mi? O mu? Bu mu? Hangisi?
Ben Yitik diyorum.
Ben de arkadaşlar Buğra'nın yanına gidiyorum ve İyon diyorum. Buğra, biz gidelim gerçekten ya. Bizim istediğimiz bir şey çıkmıyor şu an bu hesaptan. Deli Pop, Ejder, Işık Muhafızları Köken, Yağmacı. Tabii ki de arkadaşlar bugün Yağmacı'yı kullanacağım. Çok seviyorum. Flash ve havası var. Baki'de ne olabilir canım benim? Oni varmış. Bakalım Jatki'de ne varmış şöyle bir. Deli Pop yacımız var. Ares'te ne olabilir? Bunları hızlı gösteriyorum arkadaşlar. İyon Ares'imiz var ve bir de Işık Muhafızları Ares'imiz var. Buğra, sen demir bir oyuncu <laughs> olduğun için Odin'den ne çıkmasını isterdin?
Asil, asil yok ya. Yağmacı ya. Aynen. Evet.
Ben de diyorum ki Plastik Odin. Bakalım ne çıkacak. Helal olsun lan Buğra. İlk defa tutturdum bak. Asil dedin çıktı. Yağmacı dedin çıktı. Bir de bu var yine. Bu ne biçim bu top?
Kerimcan Durmaz.
Şimdi sıraya ise geldi en önemli olanlarına, Phantom, Vandal ve bıçaklara. Acaba Phantom'da ne var? Ne bekliyorsunuz mesela Phantom'dan? Ne çıkmasını isterdiniz?
Champions en güzel Phantom skin olabilir.
Siz
Vallahi çıktı. Yağmacı ve Champions Phantom ve Protokol Phantom. Zaten ablanız bunu istiyordu, çıktı. Ben de bunu istiyordum. Tabii ki de ben kendi istemiş olduğum şeyi mi kullansam mı Champions'ı mı? Champions'ı kullanayım bence, bir daha gelmeyecek. Bir de gol turluğumuz da varmış üstüne üstüne. Jeli koruluğu var, gol turluğu da var. Vandal'da Allah'ım lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Chaos Vandal. Direkt basıyorum. Yine çıkmadı istediğim şey. Champions Vandal, Ejder Vandal, Gaia Vandal. Zaten hepsini gördünüz arkadaşlar. on isimden tüm Vandallarına kadar var. Ben diyorum ki bu hesaptan şu an yüksek bir ihtimalle on iki katana çıkar. E, basıyorum. Saymaya gerek yok. Yağmacı karambit, yağmacı bıçak, R G X. Bu savaş biletinden gelen kıvrım bıçağı var. Bu bıçak benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle bu renge, bilmiyorum niye. Yani yağmacı karambit dururken kullanmazsak bence çok büyük ayıp olurdu. Şimdi koleksiyona geri dönüyorum. Bence koleksiyon şu anda çok güzel oldu. Ve daha demin bahsetmiş olduğum gibi bu hesap aranızdan bir arkadaşımıza hediye edilecek. Umarım ki hesabında skin olmayan bir arkadaşımıza çıkar. Her şey güzel, mükemmel ama random hesap alacaksanız şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi random hesaplar tamamen şansa bağlıdır. Diğer gün elinizden gidebilir, kalabilir. Eğer gerçekten random hesap alıp şansınızı denemek istiyorsanız mutlaka arkadaşlar garantili ürünleri tercih etmeyi unutmayın. En azından e-postasını üzerinize alabilin ve T R'de arkadaşlarınızla beraber güzel oyunlar oynayabilin. Ben işimi şansa bırakmak istemiyorum diyenler de olacaktır. O arkadaşlara verebileceğim en büyük tavsiye de arkadaşlar, eğer güvenmiyorsanız, almak istemiyorsanız mutlaka hesaplarınıza V P almak en sağlıklısı. Bunu ben söylüyorum. Özellikle ufak yaşta olan arkadaşlarımız bu videoları izleyip böyle bir hesap çıkabileceğini düşündüğü için random hesap alıyorlar ve sonrasında çıkmayınca üzülüyorlar. Bunun olmasını cidden istemiyorum. Eğer şansını denemek isteyen arkadaşlarımız varsa V P pazarının linkini açıklama kısmına bıraktım. Umarım bu söylemiş olduğum şeyler hakkında ufak da olsa bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Hesabın rankına baktığımız zaman rankımız Diamond iki. Bence gayet mükemmel. Ve şu anda hesabımızda da iki bin iki yüz V P bulunuyor. Hemen gece pazarına bakalım. Ne gelmiş? Semavi Catki geç, bunları geç geç. Hiçbir şey yok. Normalde arkadaşlar bu Afet Ghost'u almak istiyordum ama hesaptaki V P'ye dokunmayacağım. Bu hesabı kazanan arkadaşımız en azından kendisi girip skinleri ayarlayabilir, V P harcayabilir diyeceğim de bu hesaba daha ne alabilirsin mesela? Şimdi tek başıma A'ya doğru ilerliyorum. Direkt şerifimi aldım. Bak oğlum karşıda üç tane öncü var. Buradan geliyorsun. F iki veriyorsun, tamam mı? O gitti kapının oraya dolanıyor orada mıyım diye. Bakıyor kendi kendine. Arkadaşlar çok fazla pingim olduğu için böyle maalesef aralardan Ah, böyle oynamam gerekiyor. Yoksa oynayamam. Var bir tane skin bedava bedava. Oo, al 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 al. Bedavadan marşılım oldu. Güzel. Aşırı fazla pingim var. iki yüz altmış ping. Kendi pingimi de sayarsak arkadaşlar üç yüz pinglere kadar görebiliyor. Her gerçekten şu pingle yirmi kill alırsam helal olsun, ne diyeyim yani. Evet, Sky daha çok. Gekko'cum canim, elma dersem çık, armut dersem.
A few moments later.
Yani şu Oni Vandal'a bayılıyorum. Bu kadar mı güzel olabilir bir skin ya? Özellikle Reyne'ye mükemmel yakışıyor. Bu nereye çıkmış bizim Brimstone öyle?
Göklerde kartal.
Hadi Bre! Ben tek başıma takılacağım arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum gibi çok fazla pingimiz var. Bir killimi aldım mesela. O da orada bak. Jet. Körü aldın, öldün.
Tabii.
Brimstone yardıma gel. İzle şimdi killere bak, killere bak.
Oğlum lan attım mermileri hiç biriktirdim. Güzel, ikinci killimi de alıyorum. Gekko'cum şimdi gel. İntikam zamanı seninle beraber. Sen neredesin bakayım? Yemin ediyorum attığım mermiler adama beş on saniye delayla gidiyor. Tekrardan C'ye gidiyorum. Kaşınıyorum çünkü. Kurt oğlum buraya kadar gelebiliyor mu kurt buraya kadar? Maşallah kurt kurt değil çita gibi. Bak şimdi. Güzel, ilk killimi aldım. Hemen şöyle bir aim çekeyim. Aha.
Merhabalar.
Baba baba. Adama mermi gitmiyor Allah'ım. Hemen gireyim ki ultisinin içine. Ha, site'da. Çamayacaksın. Bir tane kör. Şu an smoke'un içinde. Tamam. Yok. Yani şu görüntünün güzelliğine bir bakar mısın? Tabii elime gelirse için iki yüz altmış ping yüzünden göstereceğim. Oni Vandal, Champions Phantom, Anomaly Sheriff. Ben shorty mi oynasam acaba? Yani bu shorty'yi de oyun... Ümit ediyorum ki bu sefer umarım Sky buradan bir kurt murt atmaz. Gekko'nun taktiği belli. Buraya körü atıyor, arsa vuruyor ama şu anda hiç... Güzel. Görüşürüz canım benim. Dikkat et kendine. Bizim adamları deşti atlı Fade. Ben bu kapıyı açıp buradan B'ye girip B'de harikalar yaratmaz mıyım? Kaçtım. Normalde o adam vurmam gerekiyordu orada. Ah pink, ah pink, iki yüz altmış pink ne ya? Adam direkt benim üstüme geliyor. Var mı buradan gelen birisi? Lütfen birisi gelsin. Short ile vurabileyim onu lütfen. Şuradan birisi gelsin. Sol mu desem sağ mı desem, sol mu desem sağ mı desem, sol mu desem sağ mı desem. Gel bakalım. Aha. Vallahi vallahi. Vallahi geliyor. Gel. Hiç kimse yok. Rahat ol. Panik yapma. Panik yapma. <laughs> Yan dedim kesin vuramadım. Onu da vuracağım, iyi izle. Vallahi geliyorlar. Eee bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey.
Geç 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 geç.
Yani şimdi bu skinle de oynamazsam cidden ayıp olur. Ya bu skin hakkında bir şey söylerdim de Ramazan ayında. <laughs> Çaklayacağım, dur dur. Lan Frez'miş bu. Bak kaç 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 tamam. Hiçbir şey yok. Normal yani. Dur dur dur.
Kafanı s**.
Oğlum bana mı basacaklar ulti yoksa? Yapmaz değil mi öyle bir şey?
Gökte ne var? Yarrak.
Ne yapıyorsun sen? Birim çık oradan. Tüylerim diken diken şu an. İlk defa bir başkomutanın kendisini ulti ve takım arkadaşını öldürmek istediğini gördüm. Sky no jump bro. No jump yes. Bizimkiler ulti bastılar. Bunlar yüksek bir ihtimal dönecekler. Şu an Page C'de. Varsa B'de vardır. Bekle bekle bekle. O da orada. Aa, nasıl ölmüyorsun? Gel bakalım. Hadi oğlum bırak onu.
Ben ne anlatıyorum ben?
Başlıyor musun? Hoş geldin gel. Sakin ol oğlum. Tamam en iyisi sensin. Sakin ol. Anladık. Vallahi son anda sıfır mermi gördüm.
Anlamıyorum geçme.
Ama böyle olmaz ya, kalite.
Tecavüz.
Arkadaşlar uğurların içinde hoşuma giden bir tane uğur var. O da şu ay tavşanı. Bunu aldınız mı almadınız bilmiyorum ama mükemmel. Ya bence Riot'un eskiden gelen uğurlukları şu an tekrardan oyuna getirmesi gerekiyor. Bahsettiğim şeylerde arkadaşlar karakter uğurlukları ve bu ay tavşanı gibi uğurluklar bir daha gelmeyecek. Yani yeni başlayan oyuncular için veya alamayan oyuncular için birazcık üzüntülü bir şey. Şimdi Shorty mi oynasam, Frenzy mi oynasam, Ghost mu oynasam, Şerif mi oynasam? Arkadaşlar ben diyorum ki alayım buradan Ghost'u. Bir de bak Reyna'ya yakışıyor şimdi, o da var. Ne yapıyorsunuz canım, hepiniz toplanmışsınız. Olmaz böyle. Arkadaşlar bu kapıyı açıyorsun. Bak şimdi. Buradan seni vuramazlar. İlk kilimi aldım. Kaç. Birim koru beni birim. Helal lan oğlum sana. Çok iyisin birim sen. Hani ben ne ara takım elbise oldum lan bu pinkle. Bilmiyorum, belki de arkadaşlar video izlerken pink çok böyle fazla fark ettirmiyor olabilir ama benim gözümden görecek olursanız şu an mesela Sky düşman sıkıyorum. Mermi delaylı gidiyor. Maşallah maşallah, her skinde bir şey var ya. İki kilom alıyorum. Allah'ım sen beni koru. Lan. Üçüncü kilimi alıyorum Bela. Do, do, don't kill. Don't kill. Bela. Amına koyayım.
Ne konuşuyorsun lan?
Reis gel. Gel. Reis bro I kill me ace. Don't pick don't kill. Adem'i çok sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizin de belanızı çalsalar siz de benim gibi yapardınız. Dört tane adam vurdum. Belayı atacağım önümde. Bir de beş kere kör olmama rağmen. Adam geliyor diyorum don't kill. Alma kill. Etme yavrum etme Mehmet'im yapma kuzum. Dinlemiyorlar. Ben bu kapıyı açsam bunlar buraya rushlar mı acaba? Bence rushlarlar. Deneyelim. Ne? Çok fazla kill alamadık ama arkadaşlar bir o kadar eğlenceliydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviyorsunuz kocaman bir kalp.